Tane maçın hakemi var. Ben bunun nerede doğduğunu bilmiyorum. İspanyol hakem. Nasıl yetiştiğini de bilmiyorum. Ama bir zeka özürlü olduğu çok ortada. Bir zeka özürlülüğü var. Çok net. Bir tane oyuncu var, dışarıda kıvranıyor. Oyuncu dışarıda tedavi görebilir. Geliyor, kendini saha içerisine atıyor. O oyuncuya sarı kart göstermiyor. İki tane tartışan oyuncu, biri Torreira, biri Saint-Germain'li oyuncuya sarı kart gösteriyor. Be hakem, sen Arda gibi genç oyuncuyu ikinci sarı karttan atıyorsun. Peki Uğurcan'a ayağına basan santraforu niye ikinci sarı karttan oyundan atamadın sen? Aynı pozisyonda Arda Ünyay'ı attın. Çocuk basmamış bile. Bak topa vurdum diyor. Gencecik bir oyuncuyu ilk Şampiyonlar Ligi maçında oyundan atıyorsun. Ama maçın 55. dakikasındaki o oyuncuyu Uğurcan'ın ayağına basıyor, sarı kartı var diye oyundan atmıyorsun. Teknik direktörü akıllı, adam golü atar atmaz oyundan aldı. Sen şeref yoksunusun hakem. Sen şeref yoksunu bir hakemsin. Sen bugünkü maçı olabilir, Galatasaray kaybedebilir. Hiç önemli değil. Sen bugünkü yönetiminle bu maçı katletmişsindir.